Bundan yaklaşık 60 sene kadar önce ninemler köyde yaşarmış. Köyde bir tane cinli değirmen olduğu söylenirmiş. Kimse oraya yaklaşamazmış. Ninemin babası çok cesur ve yürekli bir adammış ve Allah'tan başka kimseden de korkmazmış. Herkes bu cinli değirmenden korkarmış ama o değirmende cin falan olmadığını, inanmadığını söylermiş. Bir gün ispatlamak için, ben bu gece gidip o değirmende yatacağım, demiş ve değirmenin yolunu tutmuş. Geceye kadar beklemiş. Gelen giden yok. Kafasını taşa indirmiş ve uykuya dalmış. Aradan bir 5 ila 10 dakika geçmeden bir davul zurna sesiyle uyanmış ve gözü açmış ki etrafında bir sürü, yüzlerce cin ve düğün yapıyorlar. Adamın uyandığını görünce, bak sen dilindeki o kelimeyi söylemezsen sana bir zarar vermeyiz ve sen de düğünümüze katılırsın, demişler. Tamam, demiş. Sofra indirmişler. Adam bir bakmış ki köyden kiminin tabağını, kiminin kaşık, çatalını bir sürü eşyayı çalmışlar. Adam bir bakmış gelin olan cinin üzerinde de köyde yeni gelin olan bir kızın gelinliği var. Adam düşünmüş, şimdi ben sabah olduğunda köydekilere bunu anlatsam inanmazlar, ben en iyisi sigaramla bu gelinliğin tülüne hafif bastırayım inansınlar, demiş ve yapmış. Cinler bu adamı sofranın en başına da oturtmuşlar. Adam tam yemeği ağzına koyacakken, Bismillahirrahmanirrahim, demiş ve cinlerin hepsi ortadan kaybolmuş. Sabah olunca adam köydekilere durumu anlatmış. İnanmamışlar tabi. Gidin falanca gelinin sandıktaki gelinliğine bakın, demişler. Gelinliği bulup çıkarmışlar ve gerçekten de tülünde sigara izi bulunuyormuş.